Bugün sizlerle birlikte PewDiePie Tuber Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada A P K oynuyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve video like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. İki saniyenizi alarak like atmayı unutmayın. Hemen videomuza başlayalım. Evet. Üst direkt vurma challenge yazalım video başına. Evet, daha çok gelmesini istiyorsanız e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Üst direkt vurma yazayım direkt. Arkadaşlar bu arada şeyi çok seviyorsunuz. Skyblock, Skyblock'u ben de çekiyorum arkadaşlar. İlke deli bir like gelmişti arkadaşlar. Ee, bunun devamı gelecek. Biz hemen şöyle masalara falan ayarlayalım. Masaya gel abi. Hiç yeni bir şey gelmemiş. Şöyle full beyaz masa güzel ya. Şimdi bilgisayar alalım. Monitör. Sesleri duyuyorum ya. Lan neredesin? O güzel izleniyor. Buna verdik. Sandalye. Şöyle havalı bir tane sandalye ver buna. Gene video çek. At bir şeyler. Adamımız. Oo. Saçı. Saçı nasıl olabilir? Ben direkt karakter alacağım ya. Karakter böyle geliyor mu ha? Buradaydı değil mi? PewDiePie nerede? PewDiePie çok güzel. Onayla. Onu seçelim. Üstümüz ne olsun üstümüz? Abi bir dur lan. İki de üstümüzden geçiyor. Ne var adamın? Şundan alalım. Fena değil. Video çekeceğiz. C S G O yazalım şuraya.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Gel şuraya. Şu yeni gelmiş arkadaşlar. Piksel tozu. Bu da güzel va. Şunları alarak biraz düzenleyeceğim burayı. Oh, hemen şey yap abi, bitir şunu. PewDiePie konuşma ya. Hadi heh, seviye atladık ya. İşte bu. Şunu alalım hemen de bizi rahatsız etmesin. Ya abi tamam kardeşim benim, sus bir.
Join me and
Ve buraya geldik. Hı.
gotta start.
P D sus P D.
Get ready. Okay. I anyway, you you need to create a just remembered, especially the thank you.
Kanalın adı hiçbir şey. Kardeşim benim gidelim şuradan. Arkadaşlar hastane vlogu istiyorsanız bugün hastaneye gidersek bu videoda on beş like atarsınız arkadaşlar. Hastane video ge-, vlogu gelir. Şuraya direkt vlog yazalım. Onayla. Ve güçlen görüntülenme şunu da. Görüntülenmeler çok olsun kardeş. Ben Skyblock sevilmez diye düşünüyordum arkadaşlar. Halbuki baya baya sevildi. Daha bir şey alalım mı? Masamızın üstüne top alalım bir tane. Ya oğlum. Hayır kardeş tabii. Nasıl güzel. Ne oldu? Gözlük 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 gözlük. Gözlükler çok kötü abi, bu ne ya? Hemen göz rengi yapalım. Güzel. Şimdi ne yapalım? Ten rengi yapalım.
Bu. Oğlum gelme lan. Oyunu yükledim oynadım arkadaşlar, hiç bu kadarı gelmiyor. Ayıp ediyorsun ya. Tabi kardeş. Oo güzel. Arkadaşlar seviye atlayalım. üç olalım. Videoyu burada bitireceğim. Poster. Posterleri severim. Arkadaşlar bugün bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.